Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere lavanta bitkisi hakkında biraz bilgi vereceğiz. Özellikle çayının yapılarak elde edilebilecek şifalı faydalarından bahsetmek istiyoruz. Arkadaşlar, lavanta bitkisi çalı formunda yetişen çok yıllık bir bitkidir. Ve bu bitki arkadaşlar mavi mor renk arasında işte şu şekilde çiçekler açar. Daha sonra arkadaşlar bu çiçekler Temmuz ayından itibaren, daha doğrusu Haziran-Temmuz ayı içerisinde bitkide çiçeklenmeler başlar ve bu dönemde hasat edilerek alınan bu bitkiler çeşitli şekillerde kullanılıyor. E, kozmetikten tıbba kadar arkadaşlar birçok alanda e, kullanımı mevcut. Özellikle e, hoş kokusundan dolayı kozmetikte çok e, etkili bir ham madde olarak e, bilinmektedir. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi birçok alanda kullanılıyor. Ancak biz bugün e, bunun içerisindeki şifalı etkili maddelerden faydalanmak üzere çayını nasıl yapıldığını ve faydaları neler olduğunu kısaca anlatacağız. Arkadaşlar çayı e, çok basit, e, klasik bitki çayları gibi yapılıyor arkadaşlar. Şu şekilde toplanan yapraklar kurutulduktan sonra veya taze olarak da e, yaşken kurutmadan da kullanılabilir. Ancak kurutulması tavsiye edilir. Kurutulduktan sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar e, lavanta bir bardak suyun içerisine konur ve bu yaklaşık beş dakika kısık ateşte e, pişirilir. Daha sonra e, demlenmesi için beş dakika bekletildikten sonra da arkadaşlar süzülerek e, çayı içime hazır hale getirilmiş olur. Değerli arkadaşlar, e, bu yapılan çayın birçok faydası var dediğimiz gibi. En önemlisi sinir yatıştırıcı bir özelliği olması. Yine bununla birlikte arkadaşlar yatmadan önce içildiğinde uykusuzluk sorununu giderdiği, sinirleri yatıştırdığı ve vücudu rahatlattığı bir e, yapıya sahip bu lavanta çayının. Bununla birlikte arkadaşlar romatizmaya bağlı el ve ayak ağrılarını gideriyor. Özellikle e, kurutulmuş çiçekleriyle yapılan çayı bu şekilde bir özelliğe sahip. E, psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılıyor ki tıpta da arkadaşlar bu tür ilaçların yapısında e, lavanta bitkisi mevcut. Yine iştahı açtığı ve özellikle yemeklerden sonra midede meydana gelen hazımsızlık gibi sorunları ortadan kaldırıldığı biliniyor. Değerli arkadaşlar, siz de işte bu e, güzide bitkiyi e, alarak kurutup isterseniz, isterseniz de yaş şekilde çayını yaparak bu saydığımız şifalı etkilerinden faydalanabilirsiniz.